Merhaba, ben Ayberk. İş yerinde başıma gelen o aptalca kaza ve kaza sonrasında bir anlık zevk uğruna yaşadıklarımın hayatımı alt üst edeceğini nereden bilebilirdim ki? Yaşadıklarımı anlattığımda birçok insan bunu hak ettiğimi düşünebilir, nitekim ben de onlar gibi düşünüyorum maalesef. Elimde olsa yaşadığım o olayı geri alabilmek için her şeyi yapardım. Lafı daha fazla uzatmadan başımdan geçenleri anlatmak istiyorum. Yaklaşık 3 yıl önce ofisimde ıslak zeminde kayıp sol kolumu kırdım ve kolum doktorlar tarafından alçıya alındı. Tam da kolumun kırıldığı gün eşim Meltem'in çok önceden planlanmış yurt dışında bir toplantıya gitmesi gerekiyordu ve beni bu halde bırakıp gitmek onu çok üzüyordu. Kayınvalidem Melek, kayınpederim Orhan ve eşim Meltem bu halde evde tek başıma kalmamı istemediğinden mecburen eşim dönene kadar kayınpederimin evinde kalmayı kabul ettim. Nereden bilebilirdim ki bu kararımın hayatımı mahvedeceğini? Tam bir işkolik olan kayınpederim Orhan Bey, eve geç saatlerde gelir, maksimum 15 dakikalık bir sohbetten sonra hemen uyurdu. Ev hanımı olan kaynanam Melek Hanım ile doğal olarak çok fazla vakit geçirmeye başladık. Bu durum aramızdaki samimiyeti artıran durulardan biri olmuştu. Kolum alçıda olduğu için kendi başıma yapmakta zorlandığım bir sürü şeyde bana yardım ediyordu. Bu durum doğal olarak aramızda bir yakınlık oluşmasına neden olmuştu. İlk başlarda her şey masum bir süreçte ilerliyordu. Ama günler geçtikçe masumiyet yavaş yavaş kaybolacaktı. İlk başlarda günlük sırdan sohbet şeklinde başlayan muhabbetimiz birkaç gün içinde farklı bir sürece doğru yol almaya başlamıştı. Keşke bununla sınırlı kalsaydı ama kaynanamın elbiselerimi değiştirmem esnasında bana yardım ederken dokunuşları bile farklılaşmıştı. Eşim Meltem'in de yurt dışında olması ve bulunduğum ruh halinden dolayı bu durum hoşuma gidiyordu. Kayınpederimin evden çıkıp işe gitmesiyle kaynanamın davranışlarında bir değişiklik oluyordu. Sabahları sade ve sıradan kıyafetler giyen kaynanam, kayınpederimin evden çıkmasıyla giyimine ve kuşamına dikkat ediyordu ve bu benim çok hoşuma gidiyordu. Akşam kayınpederim eve gelmeden önce yine sırdan giyinişine dönüyordu. Bu durum hem beni hem de onu tuhaf bir şekilde mutlu ediyordu. Evlerinde kaldığımın 5. gün, kayınpederim iş seyahati için 2 günlüğüne şehir dışına çıkınca evde kaynanamla yalnız kalmıştık. Evde yalnız kalmanın rahatlığıyla o günkü gündüz sohbetlerimiz daha önceki günlere göre çok daha samimi ve rahat geçmişti. Kaynanam akşam olduğunda ise güzel bir yemek ve yemeğimize eşlik eden güzel bir şişe şarabı sofraya getirmişti.
Birlikte yediğimiz yemek ve yemeğimize eşlik eden şarap ve aramızdaki mesafe giderek kapanmaya başlamıştı. İçtiğimiz birkaç kadehten sonra hem sohbetimiz hem de birbirimize olan yaklaşımımız çok daha cesur hale geldi. Sohbetimiz daha derin konulara, hayat ve hisler üzerine kaydı. Birbirimize giderek daha fazla gülerken aramızdaki sınırlar tamamen kaybolmuştu. Alkolün de etkisiyle o gece boyunca kendimizi tamamen akışa bırakmıştık. O anın getirdiği rahatlıkla hareket ediyorduk, her şey doğal ve içten gelişiyordu. Kahkahalar ve paylaşımlar arasında geçirdiğimiz gece, hayatımızda unutulmaz bir anı olarak kalacaktı. Yemek masasında başlayan sürecimiz evin hemen hemen her noktasında farklı bir haz yaşayarak yatak odasında son bulmuştu. Sabah uyandığımızda olanların gerçekliği tüm çıplaklığıyla karşımızda duruyordu. Ne yaptığımızı fark ettiğimde suçluluk hissi beni esir almıştı. Böyle bir şeyi nasıl yapmıştım? Melek Hanım da aynı pişmanlık içindeydi, en azından ben o zaman öyle sanıyordum, ikimizin de ağzını bıçak açmıyordu. Günler geçtikçe içimdeki suçluluk duygusu büyümeye başladı. Böyle bir şeyi yapmış olmak kendimden iğrenmeme neden oluyordu. Zihnimde sürekli o anın rezilliğini yaşıyor, yaptığım hatanın ağırlığı altında eziliyordum. Kendi evime döndüğümde bile bu duygudan kurtulamadım ve gün geçtikçe psikolojim daha da bozuluyordu. Yaklaşık 3 kadar bir süre kaynanamı hiç görmedim. Eşim Meltem tekrardan iş için yurt dışına çıkması gerektiği zamana kadar. O gece evde oturmuş televizyon izlerken birden kapı çaldı. Kapıyı açtığımda kaynanam Melek Hanım karşımda duruyordu. Onu görünce şaşkınlık ona burada ne işi olduğunu sordum. O da sarhoşken yaptıklarımızı bu kez sarhoş değilken yapmaya geldiğini söyledi. Ben böyle bir şeyi istemediğimi, onun bir hata olduğunu söylediğimde ise beni tehdit etti. Çaresizce söylediklerini kabul ettim ve ne istediyse yaptım. Kaynanamın isteği o günle sınırlı kalmadı, eşimin her iş seyahatinde beni kendisiyle birlikte olmaya zorladı. Bu olayların ardından içimdeki suçluluk duygusu artık dayanılmaz hale gelmişti. Yaşadığım pişmanlık hayatımı tamamen ele geçirdi. Geceleri uyuyamıyor, kabuslar görüyordum ve zihnim parçalanmıştı. Zihinsel çöküşüm gün geçtikçe daha da kötüleşti ve bayıldım. Eşim Meltem ve ailem beni hastaneye götürdü. Psikolojik olarak çöküş yaşamış ve yaptığım hatanın yükü beni yıpratmıştı. Hastanede profesyonel yardım aldım. Doktorlar, yaşamış olduğum olayların üzerimdeki yıkıcı etkilerini hafifletmek için ellerinden geleni yaptılar. Meltem'e olanları anlatmadım çünkü bu olayın onun da psikolojisini bozmasını istemedim.
Bu sırrı kendimle mezara götürmek istesem de anlatmadan rahatlamayacağıma inandığımdan burada içimi sizlere dökmek istedim. Ayrıca arkadaşlar, ne olur bir anlık şehvet için hayatınız mahvedecek benim gibi hataları yapmayın. Evet arkadaşlar, sizlere daha fazla içerik sunabilmem için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.